Her burun akıntısı ya da öksürük koronavirüs belirtisi değil. Bu belirtiler mevsimsel gribe ya da bahar alerjisine de işaret ediyor olabilir.
İnsanların %25'inde alerjik nezle söz konusudur. Alerjik yakınması başlayıp da acaba ben koronavirüs enfeksiyonu olabilir miyim diye başvuran hastalar oluyor. Oysa ki alerjik nezle ile koronavirüs enfeksiyonu arasında bariz farklılıklar var.
Uzmanlara göre en büyük fark yüksek ateş.
Koronavirüs enfeksiyonu ateşle başlıyor. Yaygın kas ağrısı, halsizlik, kuru şeklinde öksürük ve zaman zaman da nefes darlığı şeklinde yakınmalar eşlik edebiliyor. Alerjik nezle ise genellikle böyle burunda akıntı, kaşıntıyla başlayan aksırık ataklarının olduğu bir tablo oluyor.
Gözde yaşarma, ciltte kabarıklık da sık görülen alerji belirtileri arasında. Bahar alerjisinde rahatsızlık açık havaya çıkınca daha da artıyor. Uzmanlar alerji yapan ortam ya da maddelerden uzak durmayı ve ilaç tedavisini öneriyor.